İnan. Ayet-i kerime diyor ki Rabbimiz artık hak gelmiştir. İsteyen inansın, isteyen inanmasın. Mıcırıklığa gerek yok ki yani. İnanıyorsan inan, inanmıyorsan. İnanıyorsan inanıyorsun gibi yap yani. Sana kimse bir şey demiyor. İnanmıyorsan yine inanma. Bu artık öyle bir femen şâ'e felyu'min ve men şâ'e felyekfur. Ama önce imanı getirmiş Allah'ım. İsteyen iman etsin, rahmetine bakın. İsteyen de inkar etsin. Şöyle diyebilir, isteyen inkar etsin, isteyen iman etsin. Öyle demiyor da isteyen iman etsin, önce onu söylüyor. İsteyen de inkar etsin. O da sizin bileceğiniz şey. Münafıklığa gerek yok arkadaşlar. 1,5 milyar Müslüman var elhamdülillah. Mümin var elhamdülillah. Hiçbirisinin de münafık olduğuna inanmıyorum. Gönül olarak. Hepsi mümin. Hepsi de cennete girecek inşallah. Ama ben kendimi alacağım, karşıma oturtturacağım. Ve sen nasıl Müslümansın diye kendime soracağım. Onlar diyor bozguncular ama farkında değiller. Demek ki hep bir farkında olma iş var. Bir gaflet hali var. Farkında olmamak demek, ya bozgunculuk yapıyorsun, bunu sen ıslah ettim zannediyorsun. Düzelttim zannediyorsun. Yani yaptığın işin farkında değilsin. Kendinden farkında değilsin. Münafıklığın özelliği o, gaflet. Ve izâ qîle lehum âminû kemâ âmenes nâs. İnsanların inandığı gibi siz de adam gibi inanın ya denildiği zaman beyinsizlerin inandığı gibi mi inanalım biz? Körü körüne mi inanalım derler. İmanla ilgili kendilerinin oluşturdukları yeni bir standart var demektir bu. Bu ayet onu söylüyor. Münafıkların iman standartı farklı. Böyle köylü Mehmet Ağa'nın imanı gibi bir imanı kabul etmezler. Halbuki o iman saf bir imandır. Sormuş neneye. Demiş ki falanca alim nene Allah'ın varlığına 99 tane delil getiriyor. Ne dersin? Oğlum onun 99 şüphesi varmış. O 99 şüphesini kendisi kendisine tedavi etmiş. Elhamdülillah bizim şüphemiz yok, delile de ihtiyacımız yok. Hani köylü Mehmet Ağa'nın, Ahmet Ağa'nın imanı bu noktada saf ve kabule şayan. Öbürü münafıklar derler ki biz onların imanı gibi mi iman edeceğiz? Beyinsizlerin inandığı gibi mi? Körü körüne mi iman edeceğiz? Kendisi bir standart oluşturur. O standart da tabii inkarla karışıktır. Şeytanın karıştırdığı bir standart. Rivayete göre Ahmet bin Hanbel vefat edeceği sırada keşke ben köylülerin imanı üzere iman etmiş olarak ölseydim demiştir. Köylülerin imanı. Nasıl köylülerin imanı? Saf, katışıksız.
Onlara gelin de insanların iman ettiği gibi siz de samimi şekilde iman edin denildiğinde onlar biz beyinsizlerin inandığı gibi mi inanalım? Allah da cevap verir. Dikkat edin, esas beyinsizler onlardır ama fark etmiyorlar. Beyinsiz olduğunu bile fark etmiyor adam. Kur'an-ı Kerim'de münafıklarla ilgili her ayetin sonunda bilmiyorlar, fark etmiyorlar, hissetmiyorlar, anlamıyorlar. Kendileriyle ilgili bir bilinçsizlik içerisindeler. Uyanamamışlar. Münafıklarda böyle bir şey var. Adamlar ayakta uyuyor, ayakta uyuyor. Ve kendini iyi zannediyor. Problem burada işte. Yani biz de kendimizi iyi zannettiğimiz sürece biz ayakta uyuyoruz. Örnek şu. Hazreti Musa Allahu Teala emretti. Geçen hafta da anlattık. 70 tane kavminden seç. En takva olanları getir. Olur ya Rabbi. Geldi dedi ki topladı bütün kavmini, İsrailoğullarını. En takva olanlar bir adım öne çıksın. Bir grup çıktı ki çok kalabalık. Dedi ki bunların içerisinde daha takva olanlar bir adım öne çıksın. Bir grup daha çıktı, onlar da kalabalık. 300 kişi falan oldu. İçinden daha takva olanlar çıksın. Çıka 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 70 kişiyi topladı. Bunlar sen en süzme diyelim işte takva olduğunu söyleyerek adımla ileri çıkan kişiler. Allah-u Teala buyurdu ki kavminin en az takvalı olanlarını seçtin getirdin. Niye? Ben dedi çıktı ya öne, kaybetti. Şimdi Ali abinin bir hali var. Diyor ki hocam vallahi diyor yani siz hepiniz cennete gidersiniz diyor, ben cehenneme giderim diyor. Onun duygusunu, kalbini ben biliyorum. Öyle diyor. Ben de diyorum ki ben hocayım, ben cennete giderim. Hangimiz üstün Allah katında? Hani diyeceksiniz ki ya hocam bu nasıl oluyor? Koyunlar gidiyor, keçiler gidiyor, arkada da bir tane topal koyun var, arkadan gitmeye çalışıyor. Durun, herkes geriye dönsün dediği zaman en önde topal koyun geliyor ya. İşte o topal koyun olabilmek lazım. Yani en önde gitmek. Nerede gidiyorsun? İddiada, lafta, sözde, gösterişte. Halde hadis var. Rabbimiz buyuruyor ki, Peygamberimiz buyurdu ki, Allah kalbi kırıkların yanındadır. İnde münkesireti kulubihim. Kalbi kırık olanları.
Hani harabe olanların, yıkık olanların yanında. Bir de kalbi böyle lafta önde olan, hayır onların yanında değil Allah. Kendinizi hep kötü görün, hep kötü görün, hep kötü görün, hep eksik. Hatalarınız, günahlarınız, Ya Rabbi diye ona sığınmaktan başka çare yok. İyiyim dediğiniz an, iyi gidiyor dediğiniz an zarardasınız. Şeytan sizi kandırıyor. Rüyasında bir kızcağız bir rüya gördü. Geldi bizim hocaya anlattı. Hocam sakallı bir dede, sarıklı, cübbeli, nurani bir zat geldi. Kızım şu şeye salıncağa bin. 3 defa sallanırsan cennetlik olacaksın. Ben de 3 defa sallandım. Aferin kızım dedi. Sırtımı sıvazladı. Ben de onun elini öptüm. Cennetliksin kızım sen dedi. Rüyadan uyandım. Güzel rüya görmüş müyüm diye anlattı. Hoca dedi ki şeytani bir rüya görmüşsün. Bir, kimsenin cennetlik olduğunun garantisi yoktur. İki, ne kadar nurani yüzlü olursa olsun senin sırtını sıvazlayamaz, sen de onun elini öpemezsin. Şeytanın tam ta kendisini görmüşsün, seni kandırmak için. Sana cennetliksin hapını yutturmak için. Kim cennetlik? Hadi deyin bakalım ben cennete giderim diye. Yok öyle bir şey. Peygamberimizin sahabesinden bir kadın, oğlu şehit oldu savaşta. Dedi ki, geldi oğlunun başında ağlarken, sen şimdi cennette meleklerle, hurilerle berabersin dedi. Peygamberimiz ey kadın dur bakalım dedi. Nereden biliyorsun? Ya Resulallah bu oğlum seninle beraber savaşmadı mı? Seninle beraber savaşırken şehit olmadı mı? Şehitlerin cennete gideceği Kur'an'da söylenmiyor mu? Olabilir ama nereden biliyorsun dedi. Garantisi var mı? Bir savaş esnasında Peygamber Efendimiz'e bir adam gösterdiler. Ya Resulallah adamı görüyor musunuz? Ne kadar güzel savaşıyor. En ön safta çok ciddi savaşıyordu. Peygamberimiz o adamınız sizin cehennemliktir buyurdu. Sahabe şaşırdılar yanındakiler. Ve adam o savaşta yaralandı. Ağır yaralı. Ölüm üzerindeyken geldiler, sordular sahabeler. Nedir dediler. Medine'nin hurmalıklar için savaşıyorum ben dedi. Benim sizin adamınızla işim yok dedi. Yani niyet nedir? Kimin ne garantisi var? Halimiz ne? İslamiyet'te haşir ve neşir, beden ve ruh beraberdir. Dolayısıyla cennetteki nimetleri tadan bizim bedenimizdir. Ruh elmadan zevk almaz. Kur'an'da elmadan bahsediyor, nardan bahsediyor. Elbette. Hurilerden bahsediyor, yaşlarından bahsediyor. Daha daha değişik özelliklerinden bahsediyor, cinsellikten bahsediyor cennette. Peki ruhumuz bunların hiçbirisinden tad almaz. Ruhumuz sohbetten hoşlanır, namazdan hoşlanır. Ama Bal ırmağından, süt ırmağından bahsediyor. Bunları ruhumuzun hiçbir zevki değil. Cehenneme gelince cehennemde çekeceği vicdan azabı, psikolojik azap bunlar var. Ama bunun yanında şu ayet-i kerime de var. Kafalarından aşağı kaynar su dökülür, dişleri sırıtır kalır. Bir dişten bahsediyor, bir kafadan bahsediyor, bir kaynar su azabından bahsediyor. Azabul harik kaynar su azabıdır. Ve şöyle denilir. Zuk inneke entel azizül hakim. Tat bakalım bu cehennem azabını. Kaynar su kafadan aşağı dökülecek ve öyle söylenecek. Sen hani dünyadayken çok iyi bir adamdın ya. Çok şerefli, izzetli bir adamdın ya. Tat bakalım. Cehennemdeki azap da tamamen fiziksel olaraktan bedene yönelik olan azaptır. Ruhani azap da vardır. Bizim inancımızda ikinci sura üflendiğinde herkes mezarından kalkacak. Bela kadirine ala en nüsevviye benane. Parmak uçlarına varıncaya kadar Allah tekrar bizi tekrar bir bedende yaratacak. Ve bu cennet içinde böyle bir beden, cehennem içinde. Birazcık anatomisi farklı olacak. Mesela yediklerimiz toprak olmadığı için dışkıya, tuvalete gerek kalmayacak. Yediklerimiz nurdan mamul, cennet mamulleri, ürünleri ve onlar hep enerji olarak dışarı çıkacak. Nuraniyet olarak dışarı çıkacak. Cehennemde de yeme içme var. Boğazından aşağı gitmez, zakkum ağacının şeytan başı gibi kellelerini yiyecek, onun üzerine sıcak kaynar su içecek. Ve midesini kaynatacak. Ayet-i kerimeler bunları anlatır. Bunlar tamamen fiziksel bir bedenin olduğunu cennet ve cehennemde gösterir. Peygamberimize Miraç'ta gördüklerini anlatmıştır. Hepsi fizikseldir. Şu ayette okuyalım. Burada bitirelim. Onlar iman edenlerle karşılaştıkları zaman gerçek inananlarla biz sizinle beraberiz derler. Ama kendi başlarına kaldıklarında, kendi eşiyle dostuyla kaldığında la olur mu biz onlarla dalga geçiyoruz derler. Allah bizzat onlarla dalga geçmektedir ama onlar bunun da farkında değildirler. Dikkat edin, Allah onlarla alay etmektedir. Allah alay eder mi? İstihza eder mi? Ama öyle bir hale gelmiş ki kendisi palyaço olmuş, palyaço olduğunun haberinde değil, farkında değil. Kendisi mahallenin maskotu olmuş, farkında değil. Bir de diyor ki ben onunla dalga geçiyorum. Münafıkların genel durumu ile ilgili bu kadarcık açıklama yeter. Daha örnekleriyle Kur'an-ı Kerim anlatıyor ama vaktimiz doldu. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki lem yunecca ahadun minkum ameluhu, sizden hiçbirini yapmış olduğu işler kurtarmaz. Galu ve la ente ya Resulallah. Seni de mi ey Peygamberimiz, ey Resulullah? Seni de mi amellerin kurtarmaz? Sen gece gündüz namaz kılıyorsun, bütün ibadetleri tam dört dörtlük yerine getiriyorsun. Buyurdu ki gale ve la ene. Dedi ki beni de kurtarmaz. İlla en yetegammedeni Allahu bi rahmetin seddidu ve garibu ve gdu ve ruhu ve şey'in minet dülceti vel gastel gaste tebluğu. Sabahın ve gecenin uçlarından, yani yatsı ve sabah namazını ve günün namazlarından faydalanın. Yani siz vazifenizi yapın.
Ve siz bir şeyi hedeflerseniz ve o hedefe doğru gitmeye çalışırsanız umulur ki bir gün ulaşırsınız. Yani bir adam amelleriyle yaptım, cenneti garanti ettim kesinlikle diyemez. Peygamberimiz diyor ben de değil. Ama Allah'ın rahmetiyle biz cennete gireriz. Ama hedefimiz o olacak. Onun için de yapmamız gerekenleri diyor. Siz gücünüz yettiği kadar yapmaya çalışın. Yoksa yani şu adamlar cehennem için de çok fazla yer var. Cehennemde olmayacak. Cennet de dolmayacak. Yani desek ki cehennemi bu adamlar kötüler doldurdu. Ben daha az kötüyüm, cehennemde bana yer kalmadı. Öyle bir şey yok. Peygamber Efendimiz bazı sahabelerini teşvik için cennetlik olduktan söylemiştir. Hazreti Ömer radıyallahu anh ölüm döşeğinde ağlar. Niye ağlıyorsun deyince ahirette halimin ne olacağını düşünüp onun için ağlıyorum demiştir. Bunun üzerine de ya Emirel Müminin sen Allah Resulü tarafından cennetlik olarak müjdelenmedin mi? Peygamber Efendimizin müjdesi yok mu? Sen cennetliksin ey Ömer dedi, demedi mi sana? O o zamandı. O o zamandı. Tam o dakikada, o saniyede, o salisede ölseydim tamam eyvallah. Ama ondan sonra nice zamanlar geçti ve biz nice işler yaptık. Aşere-i Mübeşşere'deki hal de bu. O söz onu gevşetmedi. Bizi böyle bir söz duysaydık biz ömür billah artık ne namaz ne oruç. Ama o onları gevşetmedi yani. O onları gevşetmedi.
Kitapların duyurusunu yapacağım. Küçük 4, öbürü 10 lira.
Tamam. Arkadaşlar Lillahi Teala'l Fatiha.